Kanalımın sevgili aboneleri, sevgili takipçileri. Size bu kanal açıldığında söz verdiğimiz bölümlerden bir tanesi vardı. O da Boyun Eğme'nin önemli makalelerinin okunacağı bölüm. Bunlardan ilki benim Sosyalist Enternasyonel'de yapmış olduğum konuşma. Size onunla birlikte giriş yapmak istiyorum. İlk okumayı onunla yapmak istiyorum. Bu konuşma Sosyalist Enternasyonel'in Genel Sekreterinin ve iki yüz bir ülke temsilcisinin olduğu bir İstanbul toplantısında yapıldı. iki bin on üç yılının sonbaharında yapıldı. Gezi direnişi yeni bitmiş, hala etkileri tartışılmaktaydı. Ben de Gezi direnişi nedir, ne değildir üzerine bir konuşma yaptım. Çok yorum geldi bu konuşmaya, çok izlendi bu konuşma. Fakat bu bir montajdı sizin izlediğiniz konuşma. Yani konuşmanın başından ve ortasından alınmış bir bölümdü. Ya da başını ve sonunu verdikleri bir bölümdü. Ortaları özellikle çözüm önerilerinin bulunduğu yerler maalesef o montajda bulunmuyordu. Konunun, o yapılan konuşmanın tamamını şimdi sizlere okumak istiyorum. bin dokuz yüz seksen yılı sonbaharıydı. Askeri darbenin birkaç hafta sonrası mahallede oyun oynarken işten eve dönen babam beni görüp yanıma geldi. Dedi ki, oğlum, tanımadığın birileri gelir de babanın adı ne diye sorarlarsa hiçbir şey söyleme. seksen darbesi Türk solu üzerinden bir silindir gibi geçti. Böylesine kurak bir coğrafyada yetişmesi çok zor olan sol düşünce, seksen darbesinden sonra kendini bir daha toparlayamadı. seksenler bizim için gencecik insanların mahkeme kararlarıyla yaşlarının büyütülüp asıldığı bir askeri cuntanın onulmaz yaraları demektir. Batı medeniyeti için ise seksenler, kapitalizmin demokrasiyle dansının en ateşli yıllarıdır. Köprünün altından çok sular aktı. Artık kapitalizmin demokrasiyle dansı yavaş yavaş bitiyor. Para kazanma hırsının kör ettiği insanoğlu, doğanın kaynaklarını bir canavar gibi eskisinden daha hızlı bir biçimde kemiriyor. Bugün Türkiye'de bizim payımıza düşense oylarımızla seçilmiş faşist rejimin gerçek yüzünün en vahşi şekilde ortaya çıkışının korkunç gerçeğidir. Siyasetin ticaret haline geldiği, muhalif avukatların adliye binalarından polis zoruyla çıkarıldığı, örgütlü cehaletin örgütlü faşizme evrildiği bir ülke haline aldık. Bugün ülkemizde halk muhbir olmaya özendirilmekte, toplumun genelinin ahlaki değerlerine karşı olarak lanse edilen hayatların dinlenmesi, gözlenmesi ve ihbar edilmesi normalleştirilmektedir.
Taksim Gezi Parkı eylemleri her geçen gün otoritesini sertleştiren, huzursuz ve saldırgan bir provokatörün körüklediği bir şehir eylemidir. Bu hasta psikolojinin klonları sokaklarda ellerinde palalarla, göz yaşartıcı ve boğucu gaz fişeği atan silahlarıyla bizim üzerine yakın mesafeden öldürmek ya da sakat bırakmak için ateş ederken biz sadece küçücük bir parka tutunduk. Peki kimler vardı Gezi Parkı eylemlerinde? Söyleyeyim. Hrant Dink cinayeti ardından protesto yürüyüşüne katılanlar, özerk üniversite isteyen lise ve üniversite öğrencileri, ana dillerinde eğitim isteyen Kürtler, antikapitalist Müslümanlar, ülkemizin kurucu liderlerine iki ay yaş denilmesini hazmedemeyenler, lezbiyen, gay, biseksüel, transseksüel dernekleri, sanatın her dalının tüm emekçileri, işçiler, memurlar, esnaflar, çocukları parkı işgal etmiş polisin acımasızlığından kaygılı anneler, babalar. Kısaca toplumun her kesiminden ötekileştirilmiş, hakir görülmüş, rejimin yöneticileri tarafından bir kan davasının muhatabı sanılan koca bir halk. Demokrasiyi bir araç olarak gören ve kendine muhalif herkesi ve her şeyi itibarsızlaştırmak, ezmek ve mümkünse yok etmek peşinde koşan bir liderin ardından sürüklenen, Gezi Parkı eylemlerinin karşısına konulmuş ve kendilerini hiç çekinmeden yobaz olarak tanımlayan paramiliter güçler de cabası. Parktaki bütün insanlar için söyleyebileceğim ortak tek şey vicdan sahibi olmalarıdır. Ahlak denilen kavramı iki bacak arasından ibaret sanan ve sandıran yalancıların, hırsızların ve onursuzların karşısında dimdik durarak direndi bu vicdan sahibi insanlar. Bu vicdan sahibi insanların tek dileği hayatlarını özgürce yaşamaktır. Demokrasiyi seçim döneminden seçim dönemine oy atmak olarak görmeyen ve haklı taleplerini eylem yaparak duyurmaya çalışan Gezi direnişinin güzel insanlarını ve etkili eylemlerini biliyorum ki sizler de ülkelerinizde anlatmak için araştırdınız. Türkiye'de neler oluyor diye merak ettiniz. Belki de Kuzey Afrika, Orta Doğu ya da Wall Street eylemleriyle karşılaştırma ve o eylemler üzerinden anlamaya çalıştınız olup biteni. Öncelikle şunu söylemeliyim. Wall Street eylemlerini bitiren polis şiddeti, Gezi eylemlerini başlatan etkidir. Kuzey Afrika ve Orta Doğu eylemlerinin farkı ise neredeyse yüz yıldır türlü diktatörlükler tarafından yönetilmeye karşı ekonomik temelli isyanlardır. Türkiye'deki olayların fitilini ateşleyense, yaşam tarzlarını ve alanlarını korumak isteyen insanların devlet tarafından korkunç şekilde dövülmesidir.
Kendimize başbakan olarak seçtiğimiz kişinin bir anda her birimizin yaşam koçu olma hevesidir. İnsanların nerede ve ne yiyeceğine, ne içeceğine, kaç çocuk yapacağına, kaç yıl okula gideceğine, on sekiz yaşını aşmış üniversite öğrencilerinin evlerde kim kim kalacağına, mizahın nasıl yapılacağına, karşı fikir üretmenin suç sayılmasına, kimin namuslu olduğuna, yaşam tarzımıza dair tek başına karar verme yetkisini kendisinde bulmasıdır. Biliyorum, sizler Türkiye'yi yükselen bir değer olarak görmekte olan insanları tanımaktasınız. Ordunun devlet yönetiminden el çektiği daha demokratik bir Türkiye imajına sizlerin arasında bile inanmış olanlar vardır. Ancak bugün gelinen nokta sokakta, okulda, iş yerinde, bilgisayar başında, spor karşılaşmalarında ülkenin siyasi lideri tarafından sürekli kamplaşmaya itilen bir ülke resmidir. Kapitalizm ülkemizde işte böyle vücut buluyor. Ezip yok sayarak, hakir görüp itibarsızlaştırarak varlığını sürdürüyor. Evrensel hukukun değerleri kabul edilmedikçe, hukuk gelip geçen yönetimlerin oyuncağı oldukça, insanların siyasi kararları inançları üzerinden domine edildikçe düzlüğe çıkmamız mümkün değil. Gezi direnişinde çok defa slogan olarak söylediğimiz ve zengin ülkelerin yöneticilerinin anlamak zorunda oldukları şu vardır ki, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Biz sosyalistler içinde çözüm önerisi olmayan konuşmalar yapmayı pek sevmeyiz. Şimdi sizlere çözüm önerilerimi söylüyorum. Sivil toplum kuruluşlarının özgür çalışmasını, desteklenmesini ve hatta okullarda müfredata girmesini öneriyorum. Her çocuk okul yaşamında toplum hizmetinde bulunursa empati, yardımlaşma, toplumsal bilinç ve anlam verme gibi konularda gelişeceğimizi düşünüyorum. Ülkemiz için son derece gerekli olan yasama, yürütme ve yargı bağımsızlığının, yani güçler ayrılığının değiştirilemez şekilde güvence altına almasını öneriyorum. Danışıklı dövüşlerle ancak George Orwell'ın hayvan çiftliği oluruz. Çocuklarımız için okullarda münazara dersleri olmasını öneriyorum. Münazara dersinde her görüşü savunan öğrencilerin aynı görüşü yeren öğrenciler karşısında yer değiştirmesini öneriyorum ki bir kafa bin şekilde düşünmeyi öğrensin, bin kafa bir şekilde değil. Sanat, insanın kendini ifade etmesinin ve topluma ayna tutmasının en zengin sofrasıdır. Biz sanatçılar daha çok ve daha çeşitli üretelim ki ürettiklerimiz herkese ulaşsın. Gerçek demokrasi bir temsiliyetse haydi gelin seçim barajını düşürelim. Astığım astık, kestiğim kestik diyenlerin politikaları yetti artık. Birbirini anlamaya, herkesin varlığını güvence altına almaya, Anadolu gibi kültür çeşitliliğinin en zirvede olduğu bir coğrafyada bulunan güç olarak algılanmasına dair politikalar üzerinde çalışılsın.
Farklılıklarımıza rağmen bir arada yaşamanın derdine düşelim. Sadece bu toplumun bekası için değil, insanlığın barışı için de, bir arada yaşaması için de çalışmaya, üretmeye, paylaşmaya devam edelim. Yıl oldu iki bin on üç. Gezi Parkı direnişinin ardından sosyal medyayı etkin kullanmamızı baltalamak isteyen demokrasi aşığı yöneticilerimiz, kendi siyasi akımlarını destekleyen kitleleri bilgisayar başına koyup aklı fikri vicdanı hür olan bizlere karşı saldırtmaya başladılar. Sistemli bir şekilde parti eliyle koordine edilen kişilerin küfürleri, itibarsızlaştırma çabaları ve tehditleriyle yaşamaya çalışıyoruz. bin dokuz yüz seksenden beri dünya çok değişti. Ben geçen yaz sokakta oynayan oğluma dedim ki, oğlum Ada, eğer birileri yanına gelip de babanın adı ne, baban kim diye sorarlarsa, evet sevgili seyircilerimiz, bu izlemiş olduğunuz, bu dinlemiş olduğunuz konuşma nedeniyle, bu gerekçe gösterilerek iki bin on beş yılında, iki bin on üç yılında yapmış olduğum bu konuşma nedeniyle şehir tiyatrolarındaki görevime son verildi. Ve hala o göreve dönebilmek için bu yaptığım konuşma ve içinde buna benzer açıklamalarım olan konuşmalarım ve röportajlarım nedeniyle işime son verildi ve ben hala şu an Danıştay'ın karar düzeltmesinde olan davamın peşinde koşmaktayım. Bu dinlemiş olduğunuz konuşmanın acaba neresinde, kime ve nasıl zor gelen yerler olduğunu ben bilemiyorum. Yaptığım konuşmanın neresi kime battı acaba? Bakın şöyle bir sıkıntı vardır ki, sizden oy isteyen insanlar, sizi yönetmeye talip olan insanlar eleştirilmeyi de göze almış olmalıdırlar. Eğer eleştirmeyi göze alamıyorsanız ne işiniz var orada, değil mi? Oy istemeyi biliyorlar <laughs> ama yani sadece bana oy verenleri yönetiyorum'a döndürüldü iş. Sadece bana oy verenler bu ülkeyi seviyorum'a döndürüldü bu iş. Ben varsam devlet var, ben yoksam devlet yoka döndürüldü bu iş. Demokratik seçimlerle nasıl bu hale geldik? Biz önceden bir ülke değil miydik? Sonradan mı bir ülke olduk? A K M H P gelince mi biz bir ülke haline geldik? Yani bu vatanı, bu vatanın içinde yaşayan, dışarıda, diasporada olan Türkler sevmiyorlar mı? Bu vatan için çalışmıyorlar mı? Bu vatan için üretmiyorlar mı? Herkes ben daha iyi yönetirim diyor ve seçime gidiyor. İnsanlar da kararlarını veriyorlar. Hiç bugüne kadar duydunuz mu herhangi bir Türk liderinden, Türk siyasi liderinden ben varsam vatan var, ben varsam vatan yok diye diyebilecek pervasızlıkta olan birini?
Onun için sevgili izleyenler, bunları atlamadan, o hani hep verilen örnek var ya, yavaş yavaş ısınan suyun içinde ölen bir kurbağa gibi davranmadan olup bitene anında tepki vermemiz gerekiyor. Ve son derece organize bir şekilde. Unutmayın, tek başınıza ortalarda kalırsanız hemen başınıza biniverirler. Örgütlü olun. Mutlaka işte burada bahsettiğim gibi bir sivil toplum örgütünün üyesi olun. Bunlar ancak böyle yapıldığında, insanlar bir arada olduklarında zarar vermesi o kadar kolay olmayacaktır insanlara. Ne olur safları daha çok sıklaştırın ve vatanımıza, milletimize sahip çıkmaya devam edelim. Sevgiler, selamlar. Beni bugün de dinlediğiniz için çok teşekkürler.